Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Abonelikler bizler için önemli arkadaşlar. Kanalın gelişimi ve büyümesi için abonelik şart. Ee, videolara emek veriyoruz. Sizler de bir saniyenizi ayırıp bizim kanalımıza abone olursanız, videoda eğer yararlı bulursanız bir like bırakırsanız arkadaşlar çok sevinirim. Analize geçecek olursak Bitcoin'de güncel fiyat şu anda kırk bin elli dolar seviyesinde ve bizim otuz dokuz bin iki yüz seksen üçte sağlamca bir desteğimiz var. Dünkü Bitcoin analizi videomuzda belirtmiştik arkadaşlar. Bitcoin o sıralarda kırk bin dolar üzerinde seyrediyordu. Tekrar otuz dokuz bin iki yüz seksen üç dolar seviyesine bir geri çekilme yaşayabiliriz demiştik. Nokta atışı geri çekilme geldi arkadaşlar ve sonrasında tekrar tepkiyi aldı ve yükselişine devam edecek. Ancak yükselişine devam edebilmesi için öncelikle kırk bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyesini bir denemesi gerekiyor arkadaşlar ve bu seviyeyi kırıp üzerinde kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Şu an için olumsuz hiçbir durum yok arkadaşlar. Biz ne dedik? otuz dokuz bin iki yüz seksen üç üzerinde kaldığımız sürece kesinlikle endişe etmeye, panik yapmaya, öldüm bittim moduna girmeye gerek yok dedik. Dediğimiz gibi de arkadaşlar seyrediyoruz şu anda. Yani bir problem teşkil eden durum görünmüyor. E, olumluyuz gayet. Bitcoin otuz dokuz bin iki yüz seksen üç üzerinde tutunduğu sürece olumlu arkadaşlar. Yükselişte biz ilk etapta kırk bin sekiz yüz yetmiş beş dolar seviyesini takip edeceğiz. Kırılım gelmesiyle birlikte arkadaşlar yükselişin boyutu, e, kırk iki bin dört yüz on dört. Burası ara bir direnç. Ancak, e, yükselen trendimizin alt kısmında yer aldığı için arkadaşlar bu seviye önemli. Yani kırk bin sekiz yüz yetmiş beşin kırılımıyla birlikte kırk iki bin dört yüz on dört seviyesini takip edeceğiz. kırk iki bin dört yüz on üç seviyesini arkadaşlar. E, burayı kırıp üzerinde kapanış gerçekleştirmesiyle birlikte bizim geriden gelen ana bir yükselen trendimiz var. Bu, e, yükselen trendi kırmamız gerekiyor ve bu yükselen trendi kırıp üzerinde seyretmemiz durumunda ana direncimiz olan kırk dört bin dört yüz seksen yedi potansiyel hedefimiz arkadaşlar. Burası da ana yükselişin gelmesi için önemli rol oynuyor. Yani bu direnç seviyesi kırılırsa arkadaşlar ve üzerinde tutunum gelirse hareketler hızlanıyor. Doğrudan kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş iki dolar seviyesine kadar yükseleceğiz ve kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş iki dolar da, e, ikinci etap yükseliş için önemli arkadaşlar bizlerde. Yani her seviye diğer seviyeyi getirecek arkadaşlar. Yani biz her videoda işte kırk dört dört yüz seksen yedi kırılsın Bitcoin yükselir dedik.
Denedi, denedi, denedi. üç ay, dört ay, beş ay denedi. En sonunda kırdı ve kırk sekiz bini getirdi bize. Şimdi de arkadaşlar kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş iki, yani kırk sekiz bin seviyesi bizler için önemli. Bu seviye kırıldıktan sonra bize elli bir bin sekiz yüz elli dokuz ilk etapta, ancak bu yükseliş yetersiz olacaktır. elli üç bin yedi yüz benim, e, potansiyel hedefim. Kısa vadede bu. Sonrasında bir geri çekilme yaşanabilir arkadaşlar. E, tekrar bir elli bir bin sekiz yüz elli dokuzu deneriz. Kırarsak tekrar kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş ikiyi deneriz. Ancak, e, elli üç bin yedi yüzü doğrudan kırarsak arkadaşlar bu sefer yükselişin boyutu da büyüyor. elli dokuz bin dokuz yüz yirmi dokuz bizim yükselişteki potansiyel hedefimiz oluyor. Takip edeceğimiz destek ve direnç noktaları bu şekilde arkadaşlar. E, altcoin'lerde olsun, Bitcoin'de olsun alımlarınızı kademeli yapmaya yine özen gösterin siz. Dip seviye olduğunu düşünsek bile arkadaşlar, e, kademeli alım yapmak her zaman için, e, önemlidir. E, yükselişlerde işte ben kademeli alım yaptım, sermayemin tamamıyla girmedim, yükselişi kaçırdım, işte şöyle böyle, e, muhabbetlerine kapılmayın. E, eğer paranızın tamamıyla girerseniz de, e, piyasa çökerse, bir de bu şekilde düşünün arkadaşlar ki yüzde doksan beş de zaten sermayenin tamamıyla pozisyona giren arkadaşlarımız e, terste kalıyorlar. yüzde beşlik kısım sadece kar elde edebiliyor. Onlar da karlarını ne kadar realize edebiliyorlar? Bu da önemli bir soru. Onun için kademeli alım ve kademeli satım yapmaya özen gösterin. E, bunu her videomda dile getiriyorum. E, bunu sizlere alışkanlık haline getirdiğiniz sürece de, yani getirene kadar da, e, her videomda dile getirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü terste kalmanızı ben istemem. Sizler de istemezsiniz. Terste kalmanız demek, e, nakitinizin orada bağlı kalması demek, vaktinizden çalınması demek, strese girmeniz demek. Gerek yok arkadaşlar bu tarz durumların yaşanmasına. Onun için kademeli alım, kademeli alım, kademeli alım yapın diyoruz sizlere. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.